Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz toplantılarda tartışmaların yapısı. Toplantılar sakin de geçebilir, tartışmayla da devam eder, sonuçlanır. Onları bir inceleyelim bakalım. Toplantılarda ister iş hayatında isterse yaptığımız herhangi bir faaliyetin en heyecan verici ve tatmin edici bir parçasıdır. Ne var ki birçok toplantı katılımcıların samimiyetsizliği, art niyetleri, filancıyı rezil etmek amacı düşüncesi ya da ilgisizliği nedeniyle herkesi hüsrana uğratabilir toplantılar. Bulunduğumuz ortamlarda şu ya da bu nedenle iyi anlaşılamadığımız, kızdığımız kişilerle bir toplantıda bir araya geldiğimizde işte beklediğim fırsat, sen şimdi gününü görürsün diyebiliriz. Ben şunu bir rezil edeyim, şuna bir gol atayım diyebilir insanlar. Bizi inciten kişi ister toplantının yöneticisi ister üyesi olsun konuya katkıda bulunma maskesi altında derhal onun görüş ve önerilerine karşı çıkmaya ve saldırmaya başlarlar. Demek ki verimli bir tartışmaya ne yön vermek ne de katılmak kolay bir iş değildir. Toplantıyı yöneten kişi katılanların üstü veya patronuysa bir başka tuzak daha söz konusu olur. Katılanlar yöneticinin duymak istediği şeyleri söyleme eğilimi gösterir ve bu doğal bir tepkidir. Patron neden hoşlanıyorsa, müdür, şef neden hoşlanıyorsa nabza göre şerbet verilir genelde toplantılarda. Toplantı başkanı örgüt ya da kurum içindeki ödül ceza sistemini çoğu zaman toplantılarda da sürdürme eğiliminde olabilir. Ancak bu durumda en iyi sonuca ulaşıp ulaşılamayacağı bir soru işaretidir. Bütün bu insani zaaflarımız gösteriyor ki verimli bir toplantı geçirmemiz ve olması için görüşlerin açıkça ifade edilebileceği, kimsenin kişiliğine saldırılmadığı, kusurlu ya da uygunsuz düşünce ve fikirlerde rahatlıkla dile getirilebildiği bir atmosfer yaratılması toplantıda çok önemlidir. Bu atmosferin başkan belirler ama üyelerde katkısı çok büyüktür. Bunlar nedir? Görüşler açıkça ifade edilecek, kimsenin kişiliğine saldırıda bulunulmayacak, kusurlu veya uygunsuz düşünce ve fikirlerinde rahatlıkla dile getirilebilecek, toplantının tartışmanın yapısını oluşturabilecek unsurlar bunlardır. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor toplantılarda. Esen kalın.